Tayyip Erdoğan 2 gün önce meclisin açılışında ileriyi gördüğünü haykırarak bütün mecliste bulunan liderlerin gözünün içine bakarak ve oradaki milletvekillerine de seslenerek sayın milletvekilleri dedi. Netanyahu denilen katilin hedefi Anadolu dedi.
İsrail yönetiminin Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer, açık söylüyorum, bizim vatan topraklarımız olacaktır.
Şimdi Tayyip Erdoğan bu açıklamayı yaptı, bu uyarıyı yaptı. İleriyi görmek dediğim şey, Netanyahu bir gün sonra Suriye'ye saldırdı. Sıradaki ülkenin Türkiye olmayacağını kim garanti edebilir? Ama Türkiye'deki Tayyip Erdoğan düşmanları, Tayyip Erdoğan nefretiyle yanıp tutuşanlar maalesef bu konuda hala kış uykusundalar ve maalesef hala uyanabilmiş değiller ve maalesef hala olaya siyasi bakıyorlar. Vizyon sahibi olmak başka bir şey. Yani Tayyip Erdoğan'ın 22 yıldır Türkiye'yi yönetmesinin sebebi bu yakın geçmişte meclisin yeni dönemde açılmasıyla bir kez daha ortaya çıktı. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı yanı başındaki ülkelerdeki savaşla ilgili yorum yaparken ilk Netanyahu'ya katil dedi ve Hamas'ın terör örgütü olmadığını söyledi.
Ve Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren, evet, bir kurtuluş ve bir mücahitler grubu.
Hamas'ın terör örgütü olmadığını Erdoğan söyleyince bu İsrail seviciler hemen kılıçları kınından çıkardılar. Hayır dedi, o bir terör örgütü dediler. Hala televizyonlarda da terör örgütü olduğunu, 7 Ekim'deki olayın bunların rehine almasıyla başladığını söyledi. Yani rehine olayı gerçekleştirdi. Eyvallah, gerçekleşti eyvallah. Ama İsrail'in de bahanesi hazırmış. Kaç kişiyi öldürdü artık sayamıyoruz. İsrail sadece Gazze'deki insanları katlet, çoluk çocuk, gazeteci, yaşlı, erkek katletmekle sınırlı kalmadı. Şimdi Lübnan'a saldırdı. Orada da katliamlar gerçekleştiriyor. O da yetmedi. Dün akşam Suriye'nin başkentine füze mi gönderdi artık ne zıkkımın dibi ise orayı da kana buladı ve bugün gün boyunca 3. Dünya Savaşı kopacak mı tartışmaları yaşandı. Çok tehlikeli bir sürecin içerisine gidiyoruz arkadaşlar.
İsrail galiba bölgeyi kana bulamak için Netanyahu denilen katil yemin etmişe benziyor ki bir hayali vardı bunların. O hayallerini gerçekleştirmek için, Anadolu topraklarını ele geçirmek için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Durmuyorlar, durmayacaklar gibi geliyor. Ama İran'ın füze fırlatması ve o hani parçalanamaz, geçilemez dedikleri demir kubbeden geçmesi İsrail'i bir taraftan da korkutmadı değil ama cevap vereceğiz, şu vereceğiz. Dün akşam bekledik, hepimiz bekledik İran'a bir cevap verecek mi, vermeyecek mi diye. İran'ın yerine Suriye'ye saldırdı Netanyahu ve olan bitende her şey canlı yayınlarda bizlere gösterildi. Şimdi niye vizyon sahibi olmak gerekiyor, ileri görmek gerekiyor dedim. Çünkü Tayyip Erdoğan 2 gün önce meclisin açılışında ileriyi gördüğünü haykırarak, bütün mecliste bulunan liderlerin gözünün içine bakarak ve oradaki milletvekillerine de seslenerek sayın milletvekilleri dedi. Netanyahu denilen katilin hedefi Anadolu dedi. Hatay'ın Gazze'ye ve Lübnan'a ne kadar yakın olduğunu hatırlattı ve Netanyahu'nun planlarını bir cumhurbaşkanı olarak ilk kez isimlendirerek mecliste açıkladı.
İsrail yönetiminin Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer, açık söylüyorum, bizim vatan topraklarımız olacaktır.
Şimdi Tayyip Erdoğan bu açıklamayı yaptı, bu uyarıyı yaptı. İleriyi görmek dediğim şey, Netanyahu bir gün sonra Suriye'ye saldırdı. Sıradaki ülkenin Türkiye olmayacağını kim garanti edebilir? Ama Türkiye'deki Tayyip Erdoğan düşmanları, Tayyip Erdoğan nefretiyle yanıp tutuşanlar maalesef bu konuda hala kış uykusundalar ve maalesef hala uyanabilmiş değiller ve maalesef hala olaya siyasi bakıyorlar. Erdoğan'ın bu konuşmasını bir hatırlatalım. Ne diyor Erdoğan? Bana oy mu verin diyor. Yoksa bir tehlikeye mi dikkat çekiyor? Tehlikenin farkında mısınız diyor. Yoksa siyasi ikbal adına bir adım mı atıyor? Bir dinleyelim Sayın Erdoğan'ı.
Vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla hareket eden İsrail yönetiminin tamamen dini bir fanatizm ile Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer, açık söylüyorum, Bizim vatan topraklarımız olacaktır. Şu anda bütün hesap bunun üzerinedir. Türkiye içindeki bazı İsrail dostlarının, bazı Siyonist severlerin, gönüllü veya paralı Siyonizm propagandası yapan aparatların anlamadığı işte budur. Birileri ısrarla görmek istemese de Netanyahu hükümeti Anadolu'yu da içine alan bir ham hayal kurmakta, ütopya peşinde koşmakta, bu niyetlerini de çeşitli vesilelerle ifşa etmektedir.
Şimdi ne diyor Cumhurbaşkanı? Bir tehlikeye dikkat çekiyor. Ve bu konuşmasından sonra muhalefet kanadı ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı gibi değil, AK Parti Genel Başkanı gibi konuştu. Ve bu konuşmadan sonra yapılan bir başka yorum CHP'liler tarafından Tayyip Erdoğan özellikle Özgür Özel de TV100'de böyle bir yorum yaptı. Ve fakat o yorumu yaparken kurnazlık yapıyor. Diyor ki TV100'deki konuşmasında. Hatta biz dinleyelim bir önce Özgür Özel'i, ondan sonra üzerine konuşalım.
Yol haritamız nedir?
Bir yol haritamız var. Bununla ilgili hem alt düzeyde arkadaşlar toplantılar yaptı. Birkaç kez Ekrem Bey'le de bir araya geldik. Böyle bir şey olduğunda kademe kademe gün gün ne yapacağımızı da konuştuk. Orada da bir genel mütabakatımız da var. Ama bunu şimdiden açıklamak doğru bir şey olmaz.
Peki.
Bir, bu cezayı normalleştirmememiz lazım. O yüzden de sanki karar normalmiş de okunması bekleniyormuş. Öyle bir kararın okunmaması lazım, alınmaması lazım. Alındığı takdirde zaten o anda değil, Yargıtay aşaması var. O davayla ilgili kanaatim şu. Sözüme değer veren herkese şunu söylüyorum. Bence siyasi yasak istinafta onanacak. Ama Yargıtay aşaması kalacak. Acaba Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak gelecek mi? Cumhurbaşkanı adayı olabilecek mi? Olamazsa kim olacak? Olursa o mu olacak tartışmasının içinde bizi tutmaya çalışan bir akıl var. Bu oyuna gelmeyelim.
Bu oyuna gelmemek için ne yapacaksınız?
Gün
Çünkü tam o aşamada Ekrem İmamoğlu'nun erkenden Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan edileceği, böylece
öyle bir şey yok. Net. Öyle bir şey yok.
böyle bir şey yok.
Bunu Ekrem Bey de istemez.
Çok önemli bu.
Bu doğru da olmaz. Ekrem
Şimdi burada tabii bunu da konuşacağız. Ekrem İmamoğlu'nun davası ile ilgili söylüyor. Özetlersek Özgür Özel şöyle bir ifade kullanıyor. Eğer diyor Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı bu kadar önemli bir iddiada bulunuyorsa mecliste kapalı oturum yapalım, meclisteki bütün milletvekillerini bakanlarıyla birlikte bilgilendirsin diyor. Aslında Güzel bir öneri. Her şeyde göz önünde olmasına rağmen bak Suriye'ye kadar geldi Netanyahu. Şimdi bununla ilgili gizli bir toplantı yapalım. Tamam ama bunu söylerken az önce dedim ya kurnazlık yapıyor. Şu ifadeyi kullanıyor. Şayet diyor Recep Tayyip Erdoğan bu konuda ekonomi kötü, ben işte bir savaş tamtamlığı yapayım ve millet böyle bir olalım, birlik olalım falan diye de ekliyor. Ya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu kadar ucuz düşünebilecek kadar kendinden geçmiş bir lider, bravo. Ben ne diyeyim? Ya Cumhurbaşkanı bir tehlikeye dikkat çekiyor. Yani ekonomi kötü, ben milleti savaş var diye etrafımda toplayayım bir düşüncesi içerisinde değil. Ya bunu anlamamak için gerçekten hani çok da ağır da konuşmak istemiyorum. Böyle bir şeyi pespaya bir açıklama, yani böyle bir ifade kullanmak için kötü niyetli olmak lazım ve maalesef Özgür Özel burada kötü niyetli olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Tayyip Erdoğan diyor ki arkadaş yanı başımızdaki savaş yayılıyor. Ya bu Suriye saldırısı gerçekleşmeden önce yayılıyor diyor, yayılıyor. Alo kendine gel diyor. Bu da dönüp diyor ki eğer dedikleri doğruysa, aha eğer dediği bir gün sonra Suriye'ye saldırdı. Suriye senin yanı başındaki en yakın komşun. Sana saldırmayacağı Netanyahu'nun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tepkisi orta yerde. Yargılanmasını isteyen Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve savaş suçlusu ilan edilmesi noktasında taraf olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Netanyahu'nun böyle bir şey yapmayacağına siz şu anda bir garanti verebilir misiniz? Ne diyorlar? Bir başka zırvalık, zırvanın da zırvası, aşağılıkça bir şey. Efendim, bir bakan, bunu söyleyen de eski bir asker ha. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Allah bunlardan korumuş, korumuş. Efendim ne olmuş? İşte bir şey okuyor, bir orada güya bir haber okuyor. İsrailli bir bakan şöyle ifade kullanmış. Demiş ki, ya siz Erdoğan'ın öyle bağırıp çağırdığına bakmayın. Erdoğan böyle bağırır çağırır ama biz onunla çok iyi dostuz. O bağırır çağırır, biz de ona cevap veririz.
Ve bunu bu asker kökenli eski asker, şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ın nefretinden ölecek noktaya gelmiş aşağılık adam, ismini de almaya gerek yok. Bu adam çıkmış diyor ki bak diyor, hey hey, Erdoğan'ın söylediğine siz bakmayın. Öyle Netanyahu'ya saydırdığına bakmayın. O gerçek bir İsrail dostudur diyor. Ulan aşağılık yaratık. Orada insanlar katlediliyor ve bu konuda Erdoğan her dönemde Birleşmiş Milletler'de yapmış olduğu konuşmayı şunu rulo yapıp gözüne gözüne sokmak gerekiyor. Aşağılık yaratık. Bu adamın tepkisi orta yerde, bu adamın tavrı orta yerde, bu adamın yaptıkları orta yerde ve bu aşağılık yaratıklar çıkıyorlar, diyorlar ki Erdoğan bağırıyor ama şakacıktan bağırıyor. Siz öyle bakmayın diyor. Bak görüyor musunuz? İşte ben diyorum ki ülke idare etmek öyle her yiğidin harcı değil. Ülkeyi idare etmek ileriyi gören liderlerin harcıdır. Vizyon sahibi olan liderlerin harcıdır. Birazdan bir anket getireceğim size. Bu Metropol'ün anketin dışında. Orada zaten vatandaşın aslında AK Parti'de ne istediğini net bir şekilde birlikte göreceğiz. Ama muhalefet boşluğu var mı? Özgür Özel'e güveniyor musunuz? CHP'nin politikalarına güveniyor musunuz? Tarzı sorulara da birazdan hep birlikte cevap vereceğiz ki o zaman daha net fotoğraf fluye, o flu fotoğrafın net bir şekilde halini görmüş olacağız arkadaşlar. Burada ben Recep Tayyip Erdoğan'ı övüyor değilim. Ya ben şurayla konuşuyorum kardeşim. Şurayla konuşuyorum. Erdoğan'ın hataları olduğundaki vardır. Her kulun hatası vardır. Hatası olduğunda elbette dile getirmek gerekiyor. Yol göstermek için. Yol göster, yanlışları anlatmak için.